Bu evin ön tarafı, kurtulma şansımız sıfır. Burası da arka tarafı. Görüyor musun? Üst tarafı gör. Aman tanrım, üst taraftan fırlamış geliyor. Bu da arka tarafı.
Değerli izleyenler, Ayancık sel felaketinin bugün altıncı günü. Şu an Yenikonak Babaçay'dayız. Asıl bu köyde çok büyük tahribatı gördü. Geçtiğimiz günlerde yine televizyon kanallarında ablamız vardı. Hani diyordu ya, kurtulma şansımız sıfır. Bir video çekip paylaşmıştı haber kanallarına. Biz de bugün kendisiyle birlikteyiz. Efendim öncelikle çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ee, ben gerçekten şansım çok büyükmüş. Ben o felaketten kurtuldum. Ee, defalarca uğraştılar askerlerimiz de ama ben kaldım orada. Fakat beni endişelendiren aynı konutları tekrar kayanın dibine sıkıştırıp bizi tekrar sel ve heyelan arasında bırakmaya çalışılıyor. Ben bunu anlamış değilim. Buradaki insanlar kabul eden var, etmeyenler var. Burası şu an ikiye bölündü. Şahsen kendi adıma ben o felaketlerin diyorum, felaketin demiyorum. Arasında kalmak istemiyorum. Kesinlikle. Çünkü tepe sürekli kaydı ki oradaki heyelan zamanında buraya geldiler, konut yapıldı. Şimdi bu felaketten kaldırıp aynı felakete üçüncü defa bizi o felakete tekrar sürüklüyorlar.
Şu an buralar yıkılıyor bildiğim kadarıyla.
Evet, hazırlık yapılıyor şu an sanıyorum konut yapılmaya ama lütfen diyorum ki bilir kişiler buraya konut yapılıp yapılmayacağını lütfen bana söylesinler. İçimin rahat etmesini istiyorum. Çünkü burası ve yüz tarafı bile çok kötü. Biz iki çayın arasındayız. O yüzden evet, bu evimizde yıkacaklar zaten.
Hangi ev sizin? Bu ev mi sizin? Video çektiğimiz ev burasıydı değil mi?
Yok hayır, daha aşağıda.
Aş- aşağıda. Ama buralar da suydu değil mi komple?
Tabii canım, yani burası biraz taşmış, taşmış dükkanlara falan.
Yine arkada komşunuzun evi var.
Yıkıldı selden.
Kendileri şu an hayattalar mı peki?
Bunlar hayatta, evet.
Kurtuldular.
Kurtuldular.
Ama kayıp vatandaşlarımız var yine köyümüzde.
Var, var. Sayısı var ve hala bulunamayan insanlarımız var.
Efendim çok teşekkür ederim. İsim nedir?
Ben teşekkür ederim. Gülsen Güreyen.
Gülsen Hanım, gerçekten çok teşekkür ederim.
Ama sizden e, ricam lütfen buraya Tamam, bakanlarımız da olabilir ama bilir kişinin gelmesini rica ediyorum.
Büyük geçmiş olsun.
Özellikle bunu talep ediyorum. Bilir kişi gelip buraya konut yapılır mı, yapılmaz mı? Tek istediğim bu.
Evet.
Evet, yapılır derlerse gerçekten ben de gelip buraya oturacağım.
Evet, inşallah devletimiz de zaten tüm imkanlarıyla çalışıyorlar. Onlardan da Allah razı olsun.
Tabii tabii inanıyorum ben onlara.
İnşallah daha güzel olacaktır diye düşünüyorum.
Bizim için en iyisi, bizim için en iyisini yapacağına inanıyorum.
Çok geçmiş olsun. Çok sağ olun.
İnanıyorum yani.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, şu an Babaçay mahallesindeyiz. Gördüğünüz gibi burada büyük bir bina olduğu söyleniyor. Zaten binanın da hemen ee, girişini, merdivenlerini görebiliyorsunuz. Buradaki bina ise çay sularına kapılmış durumda. Yine burası Babaçay'ın meydanı diyelim. O gün gerçekten burası felaket anını yaşıyordu. Az önceki ablamız da zaten durumu özetledi bizlere. Evet, buradaki evler tamamen çay sularına kapılmış durumda. Efendim, öncelikle çok geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olun.
Az önce e, ekibimle birlikte geçerken gördük, bir ev kapısı var burada. Ev tamamen gitti herhalde.
Evet, gitti.
Ka- kayıplarınız var mı?
Gitti. Kayıp abimle yengem gitti.
Şu an herhangi bir e, ulaşım sağlanamıyor kendilerine.
Bir tanesini bulduk, birisini bulamadık. Abimi bulduk, yengemi bulamadık.
Yaşıyor mu peki abiniz?
Yaşamıyor, mezarlıkta yattı. Öldü.
Gömdünüz değil mi onu da?
Öldü. Evet.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol kardeşim.
O geceyi az bir şey anlatabilir misiniz bize?
Şimdi gece saat bir, birlerde falan hava çakmaya başladı. Ondan sonra tabii biz yatmadık. Elektriklerinden bakıyorduk çaya, acaba fazla mı geliyor falan diye. Ondan sonra saat üç sıraları yine uyumadık. Çok aşırı şimşek çakmaya başladı. O zaman bir bindirdi. Onun dedik yine ta bir şey yok falan dedik. Ama ondan sonra bekledik bekledik. Biraz ağırlaştı. Ama saat altı buçuk sıraları, yedi sıraları yerden bir kümbet geldi. Burayı getirdi.
Siz
Gezecek bir durumumuz kalmadı. Su bullarıma kadar çıktı.
siz nereye saklandınız peki? Sele kapılmamak için nereye kaçtınız o anda?
O, o kayaya kaçtık.
Tepeye, ormana, tepeye çıktınız değil mi?
Evet, ormana kaçtık. Evet.
Yine şu an bizim bulunduğumuz bu alan komple suydu.
Bura, bura boyumdan fazlaydı. Evet, boyumdan fazlaydı bura.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı.
Allah'ım bir daha böyle acılar yaşatmasın.
Amin, amin cümlemize.
İsim nedir?
Cemal Karadeniz.
Geçmiş olsun Cemal amca.
Sağ ol kardeşim.
Evet, az önce amcamızla yapmış olduğumuz röportaj, işte bu evin sahibi oluyor kendisi. Bakın görüyorsunuz, evin girişi, giriş kapısı ama ev tamamen artık yok bir durumda. Burası da evin bahçesi.
Evet, burası da köyün içi. Gördüğünüz gibi buradaki evler tamamen yıkılmış. Vatandaşlarımızla yapmış olduğumuz röportajlarda o gecenin dehşetini bize anlattılar. Yani çok kötü bir durum. Dediğim gibi Allah'ın bir daha böyle bir acıyı yaşatmasın. Evet, şu an zaten köyü de vatandaşlar boşaltıyor. Gördüğünüz gibi yine helikopterler de Babaçay'da. Evet, görüyorsunuz ev burada da yıkılmış. Allah'ım bir daha yaşatmasın böyle acıyı. Gerçekten çok kötü bir durum. Burada da bir yapı var. O da yıkılmış. Dediğim gibi şu an Babaçay boşaltılıyor. Şurada da bir kamyonet var gördüğünüz gibi parçalanmış bir vaziyette. Evet, yine burada yıkılan köprünün onarım çalışmaları devam ediyor. Az önce de söylemiştim zaten köy şu an boşaltılıyor. Şurada gördüğünüz gibi şu dere yatağının olduğu yerler komple evdi. Şu an ev falan kalmamış burada. Hemen karşıda yıkılmış bir evi daha görüyoruz. Gördüğünüz gibi tomruklar ne hale gelmiş. Ağaçlar yıkılmış.
Evet, gördüğünüz gibi sel bir kepçeyi de adeta demir yığını haline getirmiş, paramparça bir vaziyette. Evet, burası da gördüğünüz gibi tomruk fabrikası. Yer Yeni Konak.